Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik ders kitabı sayfa iki yüz on dört ve iki yüz on beşteki sorularımızı cevaplayacağız. Sayfa iki yüz on dörtte birinci alıştırma var arkadaşlar. Ee, burada bir üstte demiş ki aşağıdaki tabloda ısı, sıcaklık ve iç enerji kavramlarıyla ilgili verilen ifadelerin bilimsel açıdan doğru olup olmadığını değerlendirip ilgili alanı işaretleyiniz. Kavramın yanlış kullanıldığı cümlelerin altına doğru tanımları yazınız demiş arkadaşlar. Tablomuzu vermiş ondan sonra da. Ee, burada yedi tane cümlemiz var arkadaşlar. <clears throat> Onlara bakalım arkadaşlar. bir. Dünya atmosferindeki ısı artışı nedeniyle buzullar erimeye başladı. Yanlış arkadaşlar. Önce doğru yanlış onu söylüyorum. Sonra doğrusunu söyleyeceğiz. Birincisi yanlış. Doğrusu ne olmalı? Dünya atmosferindeki sıcaklık artışı nedeniyle buzullar erimeye başladı. Yani ısı artışı değil, sıcaklık artışı. iki. Çocuğun vücut ısısı otuz dokuz santigrat derece olmuş. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğrusu çocuğun vücut sıcaklığı otuz sant-, otuz dokuz santigrat derece olmuş. Üçüncü soru, üçüncü cümle pardon. Yaz günü pencereyi açınca asfaltın sıcaklığı içeriye girdi. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğrusu yaz günü pencereyi açınca asfalttan içeriye ısı geçti. Dördüncüsü, yarın, yarın İstanbul'da hava sıcaklığının artması bekleniyor. Bu doğru arkadaşlar. Buna diyecek bir şey yok. Beşinci soru, beşinci cümle. Sıcak bir yaz gününde betona dökülen suyun iç enerjisi arttığından su buharlaşır. Bu da doğru arkadaşlar. Bunu da ellemiyoruz. Altıncı cümle. Isı termometre ile ölçülür. Tabii ki yanlış. Doğrusu sıcaklık termometre ile ölçülür olmalı. Yedinci soru. Yedinci cümle, özür dilerim sürekli soru diyorum, alışmışım. Aynı ortamda bulunan aynı cinsteki cisimlerden hacmi ve kütlesi büyük olan cismin sıcaklığı daha fazladır. Bu da yanlış arkadaşlar. Doğrusu şöyle olmalı. Aynı ortamda bulunan aynı cinsteki cisimlerin sıcaklıkları eşittir. Ancak hacmi ve kütlesi büyük olanın iç enerjisi daha fazladır. Bu şekilde olmalı arkadaşlar.
Evet, bu sayfanın alt kısmında e, bir kontrol noktası var arkadaşlar. Isı, iç enerji ve sıcaklıkla alakalı <clears throat> kısa bilgiler verilmiş. Oraya geçiyoruz. Bir diğer sayfaya geçiyoruz. Sayfa iki yüz on beş arkadaşlar. Burada da yine arkadaşlar <clears throat> görüyorsunuz ısı, öz ısı, ısı sığası ve sıcaklık farkı arasındaki ilişki diye bir başlığımız var. Konuya başlarken demiş bir paragraf vermiş ve altında bir tane soru var arkadaşlar. Sayfadaki tek sorumuz bu. Onu cevaplayacağız şimdi arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Günlük hayatta suyun ısıtma ve soğutma amacıyla kullanıldığı başka hangi sistemler olabilir? Ee, ısıtma ve soğutma sistemlerinde su yerine başka bir madde kullanılması durumunda ne gibi değişiklikler oluşabilir? Cevabımız biraz uzun arkadaşlar. Ee, söylüyorum yani daha kısaltma imkanı yok. Çünkü istekleri çok sorunun. Şöyle arkadaşlar cevabımız. Günlük hayatta suyun ısıtma veya soğutma amacıyla kullanıldığı sistemler. Kalorifer ve yerden ısıtma sistemleri, güneş enerjili su ısıtıcıları, motorlu araçların radyatör yani soğutma sistemleri, termosifon ve kazanlar, merkezi klima ve soğutma kuleleri. Su yerine başka bir madde kullanılırsa oluşabilecek değişiklikler neler? Onları da söyleyelim. Isı, ısı taşıma verimi artabilir ya da azalabilir. Donma veya kaynama noktası değişeceği için sistemin çalışma sıcaklığı farklılaşır. Güvenlik, maliyet ve çevresel etki değişebilir. Sistem tasarımının borular, pompalar vesaire yeniden düzenlenmesi gerekebilir arkadaşlar. Evet, cevabımız bu şekilde bu soruya. Evet, sayfamızda başka soru kalmadı arkadaşlar. Dersimiz böylece bitmiş oldu. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.